Evet arkadaşlar, bugün rover yaptım. Rover e, bu çizgilere geldiğinde duruyor ve çizgileri sayıyor. Kaçıncı çizgide olduğunu söylüyor. Sonra da geri dönüyor.
Birinci çizgiyi buldum. İkinci çizgiyi buldum. Üçüncü çizgiyi buldum. Dördüncü çizgiyi buldum. Burası uçurum. Daha fazla gidemem.
İkinci çizgiye dön.
İkinci çizgiye döndüm.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rover ikinci çizgiyi buldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.